Merhaba arkadaşlar. Bu videoda üzerinde düşüneceğimiz konu, soru şu. Huzur mu, heyecan mı? Daha huzurlu bir yaşam mı istiyoruz? Daha heyecanlı bir yaşam mı tercihimiz? Tabii kimilerimizin tercihi huzurdan yana, kimilerimizin tercihi heyecandan yana olabilir. Sanıyorum toplumsal olarak tercihlerin büyük kısmı huzurdan yana olacaktır diye düşünüyorum bizim toplum için, Türkiye toplumu için. Çünkü huzur bizde oldukça önemsenen, hatta adeta kutsanan bir kavramdır. Yaşamın temel amaçlarından biri olarak da ortaya konulacak kavramlardan birisidir. Şimdi huzur kavramını birazcık açtığımızda bir takım negatifliklerle de karşılaşabileceğimizi düşünüyorum. Huzura etrafında, yakınında yer alacak akla gelen diğer kavramlar dinginlik, sakinlik, huşu, sessizlik, hatta giderek eylemsizlik gibi kavramlar, problemsizlik, sorunsuzluk gibi kavramlar akla geliyor, çağrışıyor. Şimdi huzur bütün bunların etrafında kurulan bir kavram. Bir sakinliğin, bir dinginliğin, bir problemsizliğin ama aynı zamanda bir yeniliğin de ortaya çıkmadığı bir durum olarak tanımlanabilir. Mesela cennet huzurlu bir yerdir diye düşünürüz, tanımlarız ve konuşuruz. Çünkü orada bir problem ortaya çıkmayacaktır. Her şey sonsuza kadar çözülmüştür. Problemsiz ve belki de çok da yeniliklerin de olmayacağı. Çünkü artık her şeyin çözüldüğü, bulunduğu, keşfedildiği, ortaya konulduğu bir alan olarak tanımlanır. Ve buna dönük eğilimlerimiz, isteklerimiz daha baskındır diye düşünüyorum. Tabii ki heyecanlı bir yaşam da tercih edilebilir kimileri tarafından. Coşku, tutku, adrenalin belki daha da öne çekilecek bir kavram olabilir. Huzuru tercih edenlerin sanıyorum heyecanı tercih edenlere olan temel eleştirisi yaşamın genel düzenini, yerleşik düzenini bozma ihtimalleridir. Çünkü huzuru tercih edenler genelde normal olmak ve normalin yanında olma eğilimi gösterirler. Heyecanlı tipler, heyecanlı arkadaşlar, heyecan arayanlar ise suyu birazcık daha bulandırma eğiliminde, daha tehlike, daha yenilik peşinde koşan insanlardır diyebiliriz. Belki normal kelimesine etimolojik olarak yaklaştığımızda da bu ayrım biraz daha netleşebilir. Kelimenin kökü norm malum, normdan geliyor. Norm, toplumsal kural demek basitçe. Toplumsal kurala uyarsan, yani norma uyarsan normal olursun. Uymazsan da anormal olursun. Huzuru tercih eden tiplerin normlara daha bağlı olduğu, toplumsal kurallara daha bağlı olduğu, daha gelenekçi olduğu bilinir. O yüzden yaşlılar, hayatından belki bir ölçüde memnun olanlar, ununu eleyip eleğini duvara asanlar huzuru daha çok tercih ederler. Babaannelerimiz, anneannelerimiz, dedelerimiz gibi. Fakat gençlerin heyecanın peşinde koşmasının sebebi ruhlarında taşıdıkları dinamizm, yenilik ve yaşama dönük yeni açılımlar ortaya koyma isteği ve arzusudur diyebiliriz. Tabi bu ikisi temelde çatışacak iki alan olarak da karşımıza çıkar. Belki bir açıdan süperego ile idin çatışması gibi de düşünülebilir bu ya da farklı şekillerde de tanımlanabilir.
Huzurla heyecan arasındaki bir başka gerilim de şudur belki. İkisinin de sürekli ve sonsuza kadar devam edemeyecek olması en azından bu gezegende. Çünkü sürekli bir heyecan durumu, sürekli yüksek bir heyecanda yaşamak pek olabilecek bir şey değil. Ya da sürekli mutlak kesintisiz bir huzur da pek mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla kesintili biçimde belki bunlar yer değiştirerek, birbirinin yerine geçerek, birbirini değiştirerek, dönüştürerek ortaya çıkacak kavramlar olarak da tanımlanabilir. Belki huzura ilişkin savunmada şu öne konabilir. Yaşamın temel amacı mutluluksa ve bizi de mutluluğa götürecek temel süreç aslında bir tür mutlaklıksa, bu bir tür değişmezlikse, sabitlenmiş bir ruh hali, gerçeğin tablosunun çizildiği, hakikatin elde edildiği, doğruları bildiğimiz ve o kurallara göre yaşadığımız yer olarak düşünülebilir. Fakat heyecanı savunanların, heyecanı bir yaşam formu olarak ortaya koyanların ise tercihleri bu noktada çeşitlenecektir diyebiliriz. Belki tercihini heyecandan yana koyanlar için, ki ben birazcık daha oraya yakınım, şu cümle bir savunma cümlesi olabilir. Göllerin huzuru aldatmasın, yol alan nehirlerdir.